Sevgili anne babalar, ben Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Cerrahisi Anabilim Dalı'ndan Doktor Nazile Erturk. Ben bu korona günlerinde ailecek evde kaldığımız süre içinde özellikle çocukların maruz kaldıkları ev içi kazalarından bahsetmek istiyorum. Ev içinde hangi kazalar olabiliyor? Özellikle düşmeler, yanıklar, yabancı madde yutmalar veya da yakıcı madde almalar, korozif madde dediğimiz yakıcı madde almalar daha çok görülebiliyor.
Sunumumda hastanemizde bu nedenle tedavi ettiğimiz hastalardan örnekler, resimlerle, grafilerle örnekler sunacağım size.
Düşmelerle ilgili söyleyeyim ben. Çocukları hani özellikle de eve kapattığımız sürece çocuklar enerjilerini dağıtamıyorlar, hareketleniyorlar. Bunun için kanepelerin üzerine veya evdeki bulunan dolapların üzerlerine çıkabiliyorlar. Oralardan düşebiliyorlar. Düştüklerinde kırıklar olabiliyor ya iç organlarında kanamalar olabiliyor. Bazen <clears throat> yumuşak doku zedelenmeleri olabiliyor. Tehlikeli olabiliyor. Açıdan bunlara dikkat etmek gerekiyor. Ya da ev içinde daha çok gördüğümüz yanıklar olabiliyor. Yanıklarla da ilgili çocuklar hareketli oldukları için ve da işte yani evde de oldukları için yeme ihtiyacı daha çok oluyor. Yemeği evde karşılama gibi. E, Mutfakta zaman geçirmek isteyebiliyorlar. Burada da hem sıcak eşyalara temas edebiliyorlar hem de e, sıcak olan mayilerle e, temas edebiliyorlar. Mesela böyle e, hastalarımız bize başvurdu. Hatta çok yakında bir hastamız oldu. Sıcak suyla yanmıştı. Biz hastayı tedavi ettik, takipte tedavi ettik. Şu anda iyi, hasta evine taburcu oldu ama daha önceki dönemlerde gelen mesela yağ tenceresinin içine, süt kaynatılan tencerenin içine düşen çocuklar oldu. Mercimek çorbası pişirilen tencerenin içine düşen çocuklar oldu. O açıdan bu dönemlere, bu işlemleri yaparken çocuklara çok çok dikkat etmek gerekiyor. Başka neler olabiliyor? Yabancı cisim yutmalar. Çocuklar etraflarına çok meraklılar. Ee, özellikle biraz daha süt çocuğu dediğimiz küçük yaşta, bir buçuk iki yaş civarındaki çocuklar e, her şeyin tadına bakıp onu test etmek e, istiyorlar. Bu açıdan ağızlarını daha çok götürebiliyorlar. Ufak parçaları yutma eğilimindeler, yutma e, çabası içindeler. Bunun için ulaşabilecekleri ufak parçaları ağızlarına götürebiliyorlar, yutabiliyorlar ya da solunum yollarına kaçırabiliyorlar. Hatta yakında şöyle bir hastamız olmuştu.
Hatta bu da çok ilginç bir şey. E, aile, herkes evde, çoluk, çocuk, anne, baba. Hatta şöyle bir oyun oynuyorlar, mangala oyunu. Oynarken, e, herkes oyun oynarken evin e, küçük çocuğu, bir buçuk iki yaşlarında küçük çocuğu bu mangala oyunun küçük taşlarını ağzına götürmeye başlamış. Muhtemelen şeker olaraktan düşünmüştür. E, ağzına götürmüş ve yutmuş. Tam yirmi yedi tane mangala taşını <laughs> hepsini yutmuş. E, aile sonra fark ediyor. Hatta ağzında birkaç tanesi varken fark ediliyor. Ağzındakilerini çıkarıyor. Daha sonra bizim hastanemize başvurmuştu. Biz hastayı yatırdık. Takibini yaptık. Çok şanslıydı. Bunları doğal yoldan hepsini çıkardı. Herhangi bir sorun yaşamadı ve hastayı biz evine taburcu ettik. Ama şöyle bir şey olabilirdi. Bu taşlar köşeli olabilirdi. Keskin kenarlı olabilirdi ya da buna benzer başka cisimleri, eşyaları yutabilirdi. Herhangi bir eline, eline aldığı oyuncak parçası olabilir. Bunları yutabilir veya solunum yoluna kaçırabilir. Çok müdahale yapmamız gerekebiliyor. Bu çocuk şanslıydı. Başka bir çocuk mıgnatıs yutmuştu. Mıgnatıs, küçük parçalı olan mıgnatısları yutabiliyor. Mıgnatısta şöyle bir durum var. Hatta iki tane veya daha fazla sayıda yuttuysa bu mıgnatıslar bağırsakta birbirlerini çekiyorlar. Çektikleri için arada kalan dokuları zamanla e, eriterekten birbirine yapışıyorlar. Yani mide bağırsağa yapışabiliyor, bağırsak başka bir bağırsağa yapışabiliyor. Da böyle bir geçenlerde böyle bir hastamız daha oldu. Birkaç kere ameliyat geçirmek zorunda kaldı. Bu açıdan bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle mıknatıs veya piller. Piller de çok yakıcı oldukları için hemen yemek borusundan itibaren başlayaraktan mideden itibaren e, yanık oluşturup deliklere, bağırsaklardaki iç organlardaki deliklere sebep olabiliyorlar. Bunları çocukların ulaşabilecekleri yerlerde mutlaka kaldırıp başka yerlere koymamız gerekiyor. Başka ev içinde neler olabiliyor? Çocuklar e, yine bu temizlik maddeleri, yakıcı madde, koroziv madde dediğimiz e, maddelere ulaşabiliyorlar. E, bunlar daha çok işte çamaşır suyu, temizlik malzemeleri, çamaşır suyu olabiliyor ya da tuz ruhu olabiliyor, lavabo aç olabiliyor. Bunlar da oldukça yakıcı maddelerdir. Ağız bölgesinden yakma, yak, yakmaya başlayaraktan yemek borusunu, midesini yakabiliyor. Böyle hastalarımız olabiliyor. Onlar da işte endoskopi yapmamız gerekebiliyor. Ya da bazen yutmakta sorun olabiliyor. Yemek borusunu veya midesinde delikler açılabiliyor, yanık delikleri açılabiliyor ya da iyileşirken tıkanabiliyor. Midesinin çıkışı tıkanmış olabiliyor. Bunlar da gastrostomi dediğimiz midesine tüp takmamız, dışarıdan tüp beslenmesi için tüp takmamız gerekebiliyor. Çeşitli ameliyatlar gerekebiliyor. O açıdan çocuklar için çok tehlikeli durumlar. Bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bu yakıcı maddeleri de hem e, sakladığınız yerlerde üst raflara koymanız yetmiyor. Aynı zamanda onları kilitli dolaplarda tutmanız gerekiyor. Çocukların e, ulaşamaması için.
Bunlara vurgu yapmak istedim. Bunlara özellikle bu evde kaldığımız sürece daha tedbirli davranmanız, daha güvenli ortam yaratmanız ve çocuklar üzerinde nezareti hiçbir zaman bırakmamanız gerekiyor. Teşekkür ediyorum. Evde kalın, sağlıklı kalın.